Kurt ile Köpek. Bir zamanlar bir kurt vardı. Bu kurt uzun zamandan beri bir şey yememişti. Bu yüzden o daima kırlara gidiyor, çiftliklere uğruyor, bir kuzu, bir keçi yavrusu, bir köpek ya da küçük bir çocuk arıyordu. Bu aç kurt her gün mutlaka bir av yakalamak ve onu sivri ve keskin dişleri arasında parçalamak istiyordu. Fakat çoban köpekleriyle bekçi köpekleri de her dakika çok dikkatli ve daima uyanık duruyorlardı. Kurt her ne zaman bir köy civarına yaklaşsa köpekler hemen onun kokusunu alıyor ve yaklaştığını hissediyorlardı. Kurdun kokusunu alan bu dikkatli köpekler burunlarını onun geldiği tarafa doğru çeviriyorlardı ve kulaklarını indirerek hiç durmadan havlıyorlardı. Köpeklerin bu gürültüsünü duyan her av diğerine büyük bir telaşla olaydan haberdar ediyor. Erkekler de tüfekleri ya da balta ve kürekleriyle derhal silahlanıyorlardı. Bunları uzaktan gören kurt artık ilerlemeye cesaret edemiyor ve böylelikle yiyecek bir şey bulamıyordu. Zavallı kurt gün geçtikçe zayıflıyor, yağları eriyor, adeta bir deri bir kemikten ibaret kalıyordu. Bir gün bu kurt ormanda yolunu kaybeden iri bir köpeğe rastladı. Bu köpek çok şişman, ayakları kalın ve dişleri de gayet sağlam ve keskindi. Kurt köpeğin üzerine atlamak ve onu parçalayıp yemek istedi. Fakat bunun için onunla boğuşmak gerekiyordu. Halbuki köpek çok iriydi ve kendisini koruyabilecek güce sahipti. Bu yüzden kurt köpekten korktu ve üzerine saldırmaya cesaret edemedi. Kurt köpeğe karşı nazik ve seviyeli davranmayı uygun gördü. Çünkü bu şekilde davranması daha fazla işine yarayacaktı. O yüzden zarif bir gülümsemeyle "Merhaba köpek amca" dedi. Köpek ona yan gözle baktı ve homurdanarak "Merhaba" dedi. Kurt kendi kendine "Pek kaba ve nezaketsiz gibi görünüyor. Fakat ne olursa olsun onu güldürmeye ve memnun etmeye çalışmalıyım" dedi ve konuşmasına devam etti. "Geziyor ve eğleniyorsun, değil mi?"
Köpek, evet. Kurt, nasılsın bakalım? İyisin inşallah. Köpek, teşekkür ederim. Biraz nezaketle, sen nasılsın? Kurt, çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim ama senin kadar değil. Köpek yavaş yavaş daha da nazikleşerek kurda dedi ki, neden benim kadar iyi değilsin? Bir hastalığın mı var? Kurt, hayır, yok ama karnım doyacak kadar yiyecek bulamıyorum ondan. Hem sen benim kadar ne kadar zayıf olduğumu görüyorsundur. Köpek, hakikaten öyle. Kurt, özellikle de senin yanında kendimi çok zayıf görüyorum. Sen de çok şişman ve yağlı görünüyorsun. Köpek, benim gibi şişman olmak çok kolay. Kurt, kolay mı? Ama nasıl? Köpek, bu çok basit. Lakin her şeyden önce bu ormanı terk etmelisin. Çünkü buralarda yaşayanlar senin gibi çok bahtsız ve zavallı olurlar. Burada ancak ölmekten başka çaresi olmayan aç şeytanlar yaşar. Onlar bir parça yiyeceğe sahip olamadıkları gibi bir lokma ekmeği de ancak birbirleriyle boğuşarak, kavga ederek elde ederler. Eğer sen benimle gelirsen şans sana gülecek ve fazlasıyla mutlu olacaksın. Kurt köpeğe dedi ki, bunun için ne yapmalıyım? Köpek, ne mi yapmalısın? Neredeyse hiçbir şey. Sadece yapman gereken sahibin bir kötülükle karşılaştığında onu koruman. Arada bazen de kendini efendine çok zeki göstermen. Zaten en önemli görevin efendinin hoşuna gidecek şeyler düşünmen. Bütün bu yaptıklarına karşılık sana mutfak artıkları, et parçaları, ekmek kırıntıları, kemireceğin kemikler verecekler. Sen her gün hiç yorulmadan adam akıllı bir şekilde karnını doyuracaksın. Bundan başka da daima sevilecek ve okşanacaksın. Kurt bu sözleri işitince çok şanslı ve mutlu olacağı günlerin hayaline dalıyor ve sevincinden ağlıyordu. Hiç şüphe duymadan köpeğin götüreceği yere gitmeye karar verdi. Köpek ile kurt yola koyuldular. Kurt yolda yürürken köpeğin boynundaki tasma izini gördü. Tasma yerinde hemen hemen hiçbir tüy kalmamıştı. Bunu gördükten sonra kurt, boynuna ne oldu dedi. Köpek, hiç. Kurt, nasıl hiç? Köpek, ha anladım. Şu boynumdaki tasma izini mi soruyorsun? Eğer bunu soruyorsan çok önemsiz bir şey. Kurt, fakat o nedir?
Köpek, tasma dedikleri bir şey var. Onu boynumuza geçirirler. İşte o boynumu sürte sürte tüylerimi döktü, dedi. Kurt koşarak geri kaçtı ve dedi ki, ya demek ki sizi bağlıyorlar. Demek ki siz istediğiniz zaman istediğiniz yerlerde koşup oynayamıyorsunuz. Köpek, hayır biz her zaman serbest değiliz. Ben sürekli bağlı dururum. Fakat bunun ne önemi var? Kurt bu sözleri işitince, bağlanmak benim işime gelmez. Bütün iyi ve güzel yemekleri sana bırakıyorum aziz dostum. Ben böyle zayıf kalmayı, hatta ölmeyi tercih ederim. Ama özgürlüğüm hiçbir yere değişmem. Sen bir hazine ve mutluluk karşılığında benden özgürlüğümü satmamı istiyorsun. Aziz dostum, ben asla bir lokma ekmek ve biraz daha yemek için özgürlüğümü satmam, dedi. Kurt bu sözleri söyledikten sonra hür yaşamak için hızla ormana doğru koşmaya başladı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu gibi videoların devamı için kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.